İlk gençlik yıllarından beri hayatını medeniyet, hak ve adalet davasına adamış, bu uğurda nice mücadeleler vermiş, nice sınamalardan geçmiş bir büyüğünüz olarak diyorum ki, hayallerinizden asla vazgeçmeyin. Şartların zorluğuna aldırmayın. İmkanların kıtlığına teslim olmayın. Yürüdüğünüz yolda önünüze çıkan engellerin cesametinden korkmayın. Bunların hiçbiri sizin kalbinizde büyüttüğünüz, zihninizde şekillendirdiğiniz hedeflerinizden asla sizleri uzaklaştırmasın. Çünkü siz genç yaşında kendi adını verdiği bir cihan devletinin temellerini atmış Osman Gazi'nin. Çünkü siz nice hükümdarın kuşatıp alamadığı İstanbul'u yirmi bir yaşında fetheden Fatih'in. Çünkü siz kısacık ömründe devletinin topraklarının büyüklüğünü iki buçuk kat artıran Yavuz'un. Çünkü siz dünyanın en karmaşık döneminde ülkesini otuz üç yıl ayakta tutmayı başaran Abdülhamid'in. Çünkü siz vatan topraklarının elde kalan son parçası üzerinde yeni bir devlet kuran Gazi Mustafa Kemal'in. Çünkü siz demokrasi ve kalkınma mücadelesinin ilk bayrakları ve bayraktarı Şehit Menderes'in. Çünkü siz Türkiye'ye çağ atlatma vizyonunun sahibi rahmetli Özal'ın. Çünkü siz son yirmi yılda ülkeye kazandırdığı eserler ve önüne koyduğu hedeflerle Türkiye'yi Dünya Ligi'nin en üstüne çıkartan bir büyük vizyonun mirasçılarısınız.